Halk müziği sanatçısı, besteci ve söz yazarı Yudum 1978 senesinde Ardahan'da doğdu. Annesi Erzincanlı, babası Ardahanlı olan Yudum, doğumundan 6 ay sonra ailesiyle beraber İstanbul'a yerleşti. Başta dedesi Enver Tatar ve babası Davut Tatar olmak üzere, Yudum'un ailesindeki her fert müzik sevgisine sahiptir ve her biri en az bir enstrüman çalabilmektedir. Böylesine müzisyen bir aile içerisinde büyüyen Yudum, 6 yaşında okuma yazma bilmeden bağlama çalmaya başladı. 1989 senesinde İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı, Çalgı Eğitim Bölümü sınavlarına girdi. Yudum, babası Davut Tatar'ın sınav öncesi kendisine vermiş olduğu eğitimin katkısıyla sınavda başarılı oldu. 11 yaşındayken Gülhane'de yapılan ses yarışmasına katılan Yudum, bu yarışmada birincilik elde etti ve Altın Lale ödülünü kazandı. Ortaokul, lise ve üniversiteyi İstanbul Teknik Üniversitesi'nde iyi derece ile tamamladı ve 2001 senesinde mezun oldu. Bir yandan eğitim hayatını sürdüren bir yandan da müzik piyasasında ilerlemeyi hedefleyen Yudum 1997 senesinde Nejat Alp'in "Neredesin" isimli parçasına yaptığı düette müzik piyasasına adım attı. Yapmış olduğu bu düette sektörde birçok yapımcının dikkatini çekti. Yudum, böylece Ulus Müzik'le anlaşarak albüm çalışmalarına başladı. 1998 senesinde ilk albümü olan Bir Yudum Sevgi'yi çıkardı. 350 binlik satış rakamı yakalayan bu albümün ardından 2000 senesinde Yaban Gülü, 2003 senesinde Yollar Hasta Ben Yorgunum, 2007 senesinde Türlü Türlü ve 2009 senesinde Haber Saldım albümlerini çıkardı. Müzik hayatındaki deneyimini ve başarısının sırlarını gelecek nesillere aktarmak ve yeteneği olanları müzik dünyasına kazandırmak için 2001 senesinde ailesinin desteğiyle Avcılar'da Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Özel Yudum Müzik Merkezi'ni kurdu. Yudum, 2003 senesinde de Küçükçekmece Sefaköy'de Özel Yudum Müzik Merkezi'nin şubesini açtı. Eşi Erol Koral'la olan evliliğinden 2013 doğumlu Karen Asel isminde bir kızı dünyaya geldi.